Karıştırayım bakayım. Şimdi bizim salçalarımız farklı.
Yağ koyalım mı?
Olur, yağ da koyalım.
Şöyle alayım bir yere.
Koyayım mı, istiyor musun? Dur, karıştırayım.
Yapmıyorum şu anda. Dur bakayım. Pastayı keser şeklinde yapayım.
Don't even bother to explain it. I don't want to hear it. Just get your shit.
Bunları bu şekilde koyarız üstüne. Bazılarını böyle kesebiliriz.
Tamam.
İşte bunlardan, evet.
Bunlardan. Beş tane var. Sen yavaş yavaş yap.
Onlar
Zaten. Atayım mı ben diğerini? Diğerini atayım mı?
Yapıştırırsansa dur ben atayım.
Dört, dört.
Misafirlerimiz, değerli konuklarımız, hanımefendiler, beyefendiler, Yaşlılar Merkezimizin ve Mutfak Akademimizin düzenlemiş olduğu lezzetlerimiz yarışıyor dedik ve kırmızı ve mavi takımlarımız bizlerle birlikte.
Benim işim
Şöyle bir alkışlayalım önce. Alkışla mavi takımı. Hatice Marka takım ve kırmızı takımı ben ismen tanıttım. Şöyle yanlarına gidip onları rahatsız etmeden ve çok meşgul etmeden burada gelelim. Su böreğimizin hamurları, yumurtasını bol koydum değil mi ki? Kaç yumurta? Yedi yumurta. Yeter mi annelerim? Yedi. Diyor ki senin de bilmediğin yok. Ha, evlenmedim o yüzden.
Ve Mutfak Akademimizin ortaklaşa düzenlediği harika bir yarışma. Biraz sonra tatlarına bakacağız hep birlikte.
İsterseniz buraya çikolata da serpebilirsiniz.
Şimdi yarışmacılara yaklaşıp hem duygularını alayım şöyle, hem de nasıl açılıyor değil mi efendim?
Damla çikolatalardan. Şundan da dökebiliriz. Sıvı çikolata da dökebiliriz.
Su da haşlanıyor.
Tabii, evet. O da haşlıyoruz. Sonra tepsiye düzeltiyoruz. Sonra iç malzemesini koyuyoruz. Yandan sonra. Evet. Üstüne fazla ağırlık şu an.
O halde onlar hazırlıklarına devam etsinler. Zaten kısa bir süre kaldı. O arada protokolümüz de aramıza katılacak, jüri heyetimize. Sonrasında yemekler piştiğinde tadımlara geçeceğiz. Başınızı ağrıttıysam affınıza sığınıyorum.
Kenara
Hakkınızı helal edin. Evet, burada güzel bir an var. Su böreğimizin altı pişti. Şimdi üstünü çevirdik, alta getirdik ve artık geri kalan kısmı pişireceğiz. Oh, mis gibi kokuyor.
Gördün mü bizi?
Geleneksel lezzetler bir yarışmamız vardı ve bu yarışmamızın bir güzel tarafı vardı. Bizim Mutfak Akademisi'ndeki hocalarımızın desteğiyle, Halk Eğitimi, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün desteğiyle beraber biz bugün burada büyüklerimiz, bizim e, gerçekten onlar bizim e, yaşça büyüklerimiz ama bizim için aslında e, geçmişi, maziyi temsil eden bizim e, köklerimiz olan büyüklerimizle bir güzel bir geleneksel lezzetler yarışması yaptık. Onların zaten geleneksel yemeklerde çok iyiler e, ve geçmişten gelen artık yeni nesilden çok daha iyi yemek yaptıklarına inanıyoruz ve bugün yarıştılar. E, ama yarışmada dostluk kazandı. Tebrik ediyorum. O cesaretle bu yarışmaya katılan tüm büyüklerimize ve bu işte emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum.
Bugün çok güzel bir programdayız yine. Gerçekten onların enerjileri, güler yüzleri, mutlulukları bize de mutluluk katıyor. Bugün geçmişle geleceği bir araya getirdik. Onların hafızalarıyla yeni yetişen aşçılarımız bir arada ürünler ortaya çıkardılar. Çok da lezzetliydi. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir yarışma. Aslında kaybeden olmayan bir yarışma bu. Çünkü bizler burada sizlerin emekleriniz, sağ olsun belediye başkanımızın çok güzel hizmetlerinden bir tanesi bu. Onlarca bize Milli Eğitim Müdürlüğü olarak yaptığımız çalışmalar var. Öğrencilerimize yönelik, sizin torunlarınıza yönelik, çocuklarınıza, velilerimize, veli akademileri, Aile Müdürlüğü'nün, Kültür Müdürlüğü'nün, Sosyal İşler Müdürlüğü'nün onlarca projesi var. Ama bu proje çok değerli. Baktığımızda tabii ki burada iki yarışmacı olduğu zaman kaybeden birisi yok. İki taraf da kazandı.
yetmiş beş yaşındayım. Ondan sonra böyle başkan hiç gelmedi İstanbul'a.
Bütün akrabalarıma, herkese anlatıyorum. Herkes diyor ki evimiz kendimizin olmasa Tuzla'ya taşınırız diye. Onu çok seviyorum. Allah razı olsun. İnşallah mutlu olurlar ömür boyu.
Sağ olun. Biz de sizi seviyoruz.
Evet.
Allah razı olsun.
Ben bugün o nasıl eğlendim. Bugünü çok bekliyorum. Ondan sonra <laughs> pazartesi, çarşamba ne zaman diye soruyorum herkese. Yalnız yaşıyorum ama olsun. Çok seviyorum burayı.
Burada çok mutluyum. Tabii ki kendimi daha genç hissediyorum, daha enerjik. Allah razı olsun başkanımızdan böyle bir yer kurduğu için. Allah gönlüne göre versin. Burada yemek yarışması oluyor. Ondan sonra katıldık biz de sağ olsun kızlar. Beni tercih ettiler bunun için. İnşallah mahcup etmem onları. Menüde ben pasta yapıyorum. Muzlu, içi muzlu, tamamen muzlu. Çikolata parçacıkları var. O kadar. Çok fazla karıştırmadım. Vallahi iddialıyız. İnşallah hayırlısı kiminse onundur.
Birinci olacağız inşallah.
İnşallah.
Başaracağız, inanıyoruz buna.
<laughs> İnşallah.
Efendim, geleneksel lezzetlerimiz yarışıyor dediğimiz harika bir etkinlikte mükemmel yıl artı kırk beş dakika. <laughs> Evet, gerçekten büyük bir emek. Tekrar size teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için.
Bakalım, görüntü çok güzel. Tadı da
Mavi takımın yaş pasta tadımına geçtik.
Tamam, çok teşekkür ederim.